Hepinize merhaba M iki B Family, ben Muhammed.
Ben de Musa. Ne haber? Nasılsınız? Umarım iyisinizdir.
Bugün Toy Box'lar üzerinde mıknatıs hilesi deneyeceğiz. Seri izleyenler bilir. İlk seride Toy Box'ları tartıp öyle açtık.
Bir işe yaramadı.
Bir işe yaramadı. Ne ses kaydedici çıktı ne de hesap makinesi.
Aynen.
Çıkmadı.
Ama denedik.
Ama ilk videoda dedik ki bu videoya elli bin like gelirse bir dahaki bölümde mıknatıs hilesini deneyeceğiz.
Evet.
Ne?
Şimdi sözümüzü tutuyoruz.
Evet.
Sözümüzü tuttuk. Siz de sözünüzü tuttunuz. O halde bugün dünyanın en güçlü mıknatısını bulmaya geldik.
Evet, tuttuk.
Hesap makinesi ve...
Ses kaydedicisi çıkarmaya çalışacağız.
Evet.
Bu şekil.
Woo! Evet, bu videoda sizlerden tam altmış bin like istiyorum. Yaparsınız.
Atarlar be. Musa on iki, on iki atarlar.
Geçen günde elli bin like attınız.
elli bin like, bu videoda altmış bin like gelirse süper olur.
Like atarsanız süper olur.
O halde gelin mıknatısı almaya gidelim. Hadi gel.
Evet. Biz sözümüzü tutarız oğlum. Biz sözümüzü tutarız.
Anladık mı? Anladık, anladık kardeşim.
Tamam okey.
Duygusalsın, gel. Gel.
Ne bakıyorsun Musa? Neye bakıyorsun?
Mıknatıs arıyorum kardeşim.
Mıknatıs reyonuna geldik.
Evet.
Burada bin bir çeşit mıknatıs var. En kuvvetli mıknatısı bulup o toy boxlardaki ses kaydedicisi ve hesap makinesini çıkaracağız.
Aynen. Hepsini avlayacağız.
Evet.
Bir bir.
Hepsinin hangisini seçecek? Bir tane bana demir parçası lazım. Demir parçası bulur musun?
Tamam.
Hemen demir parçası hemen.
Ben aa bak bu filmlerde görüyordum lan.
Bak, aa gel. Gel gel. Yok, genellikle bunu çizgi filmlerde görüyoruz ya.
Evet, filmlerde de görüyordum.
Böyle çekiyorlar, çizgi filmlerde bir şey çekmek için kullanıyorlar ya.
Ne kadar güçlü ama.
Bakalım. O kadar kuvvetli değil. Bu demiri çekmiyor.
Çok güçlü değil.
Çok güçlü değil. Bunu bırak. Şimdi bakayım bir.
Oo, evet bu bayağı kuvvetli.
Aa bak. Kuvvetli bayağı. Bayağı iyi, sağlam, güzel. Tamam, bu kalsın, bu elinde kalsın.
Bayağı kuvvetli. Tamam.
Bunu al. Bir şuna bak bir dur. Aa baksana, hepsi birlikte geliyor ha.
Oha. Buranın en güçlü mıknatısı bu bence.
Direkt yapışıyor. Değil mi? Bu mu?
Evet.
Tamam, bundan bir tane bundan alıyorum. Bu çok kuvvetli.
Aynen.
Bunu bırakıyorum. Bir tane bundan aldık.
Bir tane de bundan al.
Bir tane de bundan aldık. O halde gidelim ödeyek.
seksen dokuz bin seksen.
Şimdi metroya geldik.
Bayağı yürüdük.
Bayağı yürüdük.
on kilometre yürümedik.
Yürüdük çünkü çünkü genellikle bu toy boxların bulunduğu yerlere böyle köşe başları.
Abartma istersen. Evet.
Köşe başlarındaki marketler, büyük A V M'lerde zor bulunuyor.
Evet.
Ama burada varmış duyduğumuza göre. Şimdi birazdan gidip o mıknatıs hilesini deneyeceğiz. Bence tutacak ya. Bence olacak. Hadi gelin.
Ben mıknatısımı aldım.
Normalde marketlerin genelinde çekim yasağı var.
Evet.
Bunu göze alarak sizlere daha iyi içerikler çıkarmak için uğraşıyoruz ya.
Çalışıyoruz.
Bir like atın be. Bir like be. Şöyle be. Basıyorum bitti baba. Eğer ki bu mıknatıs hilesi tutarsa ne olacak? Diğer toy box'lara boşuna para vermiş olmayacaksınız.
Evet.
Zaten genellikle toy box'ların olayı şeyde bitiyor. Hesap makinesi veya ses kaydedicisi. Ben en çok ses kaydedicisini merak ediyorum. Onlardan birisi çıkarsa aranızda çekiliş yapacağım. Birisine gitsin ya. Böyle devasa bir yere geldik. Burada toybox bulamazsak hiçbir yerde bulamayız.
Aynen. Bütün toy box'ları burada bir bir yakalayacağız.
Burayla bitmeyecek. Daha çok market dolaşacağız. Bir sürü market dolaşacağız. Toybox satılmıyormuş burada.
Nasıl ya? Ya en büyük en büyük şeye geldik. Burada da bulamazsak Muhammed abi sıkıntılı.
Evet, zaten buraya bizi yönlendirdiler. Burada bulamazsak hiçbir yerde bulamayız. Burada toybox bulduk bak.
Ver.
Bak bunların hepsi boş.
Tamam.
Hepsi boş. Bak çekmiyor.
Tamam.
Çekse direkt çeker.
Tamam, ver onu da. Bunlar, bunların hepsi boş şu an elimdekilerin.
Hı hı. Bir şey çekiyor gibi hissettim ama.
Yok.
Bunlara bir bak.
Bu kadar şey denedik, hiçbirisinde çıkmadı. Yani çekmedi mıknatıs.
Evet.
Şimdiye kadar iki tane market dolaştık. Birisinde hiç toybox bulamadık. İkinci markete geldik.
Evet.
Orada toybox bulduk ama mıknatıs hiçbirisini çekmedi.
Evet maalesef.
O yüzden aramaya devam. Arayacağız. Hadi.
Ama en azından şöyle güzel bir şey oluyor. Hepsini almak zorunda kalmıyorsun. Hani alıp da mesela düşünsene içinden çıkmıyor.
Aynen. Ya üzücü. Boşa para vermiş gibi hissediyorsun.
Aynen. Aynen.
Kaldığımız yerden devam. Bir diğer marketlere geçelim hadi.
Evet. Ama bir şey söyleyeyim mi? Aşırı yorucu. Yok bunu çekmiyor. Bunu al.
Çekmiyor. Al onları. Al onları, al onları.
Hadi be bir tane çek ya. Bir tane bir tane. Sadece bir tane çekse yeter ha.
Bunda var değil mi? Bunda o var gibi.
Evet bunda var gibi.
Yok, bunda sallanıyor. Baksana bir şeyler sallanıyor. Tıkır ediyor.
Bir şey olmaz hacı. Bir deneriz.
Tamam, buradan da iki tane alalım. iki üç tane alalım. Bakalım ne çıkıyor. Burası da fail çıktı. Burada da yok. Burada hiçbir şey çıkmadı. Bütün YouTuber'lar Toybox'lara hücum etmiş la.
Evet. Ülke.
Etrafta Toybox bulamıyordu.
Ülke.
Ülkede YouTuber'lar Toybox bırakmadı ya.
Aynen.
Gel, gel buna deneyelim. Çıkar mıknatısları.
Şimdi çıkar.
Üstüne bunlara da bir şeyler çıkıyormuş.
Ben merak ederim bu arada. Bir şey çekerse merak ederim.
Bunlar çok farklı bir marka olduğu için ben buradan dört beş tane alacağım. İçindeki oyuncakları merak ediyorum.
Tamam olur. Tamam olur.
Onları da bir açıp bakalım ne diyor.
Tamam olur.
Seç üç dört tane.
Mavi, mor, bir de sarı.
Etraftaki bak şu görmüş olduğum bütün marketleri gezelim.
Evet.
Bak biz şu an buradayız.
Evet.
Şuradayız konum olarak. Tamam mı? Buradaki gördüğümüz bak şu civardaki bütün marketleri dolaşalım. Ne diyorsun?
Tamam.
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 Hadi gel.
Bugün akşama kadar toybox arayacağız.
Geldiğimiz beşinci veya altıncı market.
Evet, İstanbul'da market bırakmadık.
Dolaşıyoruz şimdi. Burada da toybox varmış. Buradaki toy box'ları da burada tutacağız. İnşallah çıkar. İnşallah. O heyecanlandırıyor beni ya. Ah muayyer yapıyor beni.
Yok.
Ah.
Aa hadi be. Bir tane çıksa var ya yeter. Bir tane.
Evde bakalım, belki içinde farklı oyuncaklar koymuşlardır. Ona da bakarız farklı oyuncaklar gelmiş mi diye. Ee, Kağıthane bölgesindeydik. Buradaki beş altı tane market dolaştık. Hiçbirisi de çıkmadı. Bazılarından şüphelendik. Onları aldık zaten.
Acaba bu tekniği bilip de marketteki bütün hesap makinelerini aldınız mı? Ben onu çok merak ediyorum.
Bize bize bırakmamışsınız ya.
Bize bırakmamışlar.
Biz de merak ediyoruz.
<laughs>
Acaba içinde ne var? Ses kaydedicisi gerçekten ses kaydediyor mu?
Neyse bulabilecek miyiz? Bulmak istiyorum abi. Bulacağım. Ben bugün bulacağım. Bitti.
Kafayı taktık. Toplamda bir, iki, üç, dört paket toybox var. Bunların hepsini teker teker inceleyeceğiz. Umarım bunlardan birisinde çıkar. Yok, çıkmadı burada. Alta bakacağım şimdi. Bakalım alttakinde çıkacak mı? Oğlum bunların, bunlarda da çıkmasa var ya, derim tamam abi bu ses kaydedici hesap makinesi hiçbir yerde yok, hepsini almışlar. Yok, bu pakette çıkmadı. Bunu tekrar yerine koyalım. Musa da başka marketlere gitti araştırmaya. Bulacağız, bugün bunu bulacağız ya.
Son paket kaldı. Bunları da çıkarsa var ya çok iyi olur. <sighs> Kerim.
Hı, yok.
Ma- maalesef ki çıkmadı. Bak kaç kutu yaptık biliyor musun? bir, iki, üç, dört tane kutu yaptık. Çıkmadı. Araştıracağız, daha bakacağız. Başka yerlere de bakacağız. Gel. Başka bir markete geldik. Burada bir kutu daha bulduk.
Hayır.
Bunların hepsine teker teker bakacağız. Böyle.
Tamam.
Çekmiyor. At bunu kenara. Bu da çekmiyor.
Tamam.
Bu da çekmiyor.
Tamam.
At bunu kenara. Bir şey değil mi? Bunda hafiften çekme var.
Bakayım.
Bak kendini test et, test et.
Versen.
Hafiften var değil mi sanki? Değil mi?
Hafif var ya, evet.
Onu al, onu al, onu al eline.
Evet bu var. Emin olmadıklarımızı da alalım.
Tamam, bununla emin değilim. Bunu al.
Tamam.
Bunda da yok.
Çık artık, çık.
Aha!
Aa çıktı.
Ne? Bir dakika tekrar yap.
Vallahi çekti, vallahi çekti.
Ya! Bak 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 buna bakın bana.
Vallahi çekti. Vallahi çekti bak bak vallahi çekti.
Oo.
Oha oynuyor.
İşte bu.
Oynuyor bana bak, iyi izle bak. Bak tutuyorum, iyi izle bak. Bak.
Vallahi çekiyor, vallahi çekiyor, vallahi çekiyor. Oğlum ne kadar aradık biliyor musunuz mu?
on tane on beş tane market dolaştı.
Bak bak terledim terledim. Aa.
Musa'nın başındaki tere baksana. Acaba hesap makinesi mi çıkacak yoksa ses kaydedici mi? Bir de müzik kutusu da varmış.
Evet ama umurumda değil.
<laughs> Çekiyor lan. İşe yarıyormuş bu arada.
Evet işe yarıyormuş.
Tamam. Bir tane bir tane bulduk.
İnşallah çıkar.
Bunlarda bir şey yok.
Tamam süper. Evet.
Bütün İstanbul'u dolaştık ve
Farklı farklı toy box'lar bulduk.
evet.
Ama içinden bir tanesi özel.
Özel, evet şu. Hangisi nerede o mıknatıs hemen çek.
Bunu bulmak için canımız çıktı. Yani bak mesela bana deselerdi ki abicim bir gün mıknatısla toybox arayacağım deseler aklımın ucundan geçmiş.
Senin, sen bir video arkası bir şey söyledin. Hı. Hı. Ben dedim ki yere git lan.
Ha.
Bak özel olan hangisi, bak bu direkt çekiyor, görüyor musun?
Bu gözde ya.
Bunu bunu açacağız. Ben bunu çok merak ediyorum. Umarım istediğimiz şey çıkar.
Evet inşallah.
Hadi bakalım. İlk bunu köşeye ayıralım, bu özel.
Tamam. Şu farklı toy box'ları açalım.
Evet bak bunlar farklı, bunları bakkaldan aldık değil mi? Çok farklı toy box'lar ama toy box değil.
Evet.
Ne? Josie Box.
Evet.
İlkten bunları açalım gel. Nerede?
Şimdi diğer YouTuber'lar da Joystick Box alır ve videosunu çekerler.
Yapma ya.
Aa!
Ne yapıyoruz?
Ne yapıyorum, kendine gel.
Neyiz? Neyiz? Biz neyiz? YouTube'un içerik üreticisi miyiz? Neyiz?
Yapma.
Olabilir Musa, olabilir. Örnek alınabiliriz.
Neyse, dost düşman yine kalmadı.
Evet yine kalmadı.
<laughs> Yapacak bir şey yok yani.
Olabilir böyle şeyler. Neyse.
Neyse.
Babalar yapar, küçükler örnek alır. Hadi gel, ben bir tanesini açtım.
Tamam ben de bunu açıyorum.
Ben bunlara çok merak ediyorum ne var içine çıkıyor bak. Ana bunun paketi çok değişik lan. Şöyle bir paketi var.
Bakayım. Aa evet. Bunun çok değişik bir paketi var.
Çok farklı. Açıyorum hemen.
İyi.
Aa içine. Aa bunun şekeri içinde.
Aa bir saniye.
Şekerini merak ettim, dur bakayım bir.
Ya ben bir şey diyeyim, ben gittikçe toy box'ları sevmeye başladım lan.
Ben de ben de. Bu arada siz de bu seriyi seviyorsunuz. O yüzden bu videoya like yapıştırın ya. Abartın.
Evet.
İstediğiniz kadar abartın. Bak bunlar ne çıktı biliyor musun ilk açtığımda? Hemen açıyorum.
Şimdi bir tane ben de tadına bakayım.
Açamıyorum. Ne çıktı?
Bakayım. Kim? Bir saniye. Şu tadına bakıyorum bir saniye.
Ne? Güzel mi tadı?
Çakma YouTuber tadı verdi.
<laughs> Sen çok sallıyorsun ama ha.
Pardon, özür dilerim.
Ben bunu nasıl yapacağım ki?
Bana timsah çıktı abi.
Ne çıktı?
Timsah.
Bana çok değişik bir şey çıktı bak. İyi izle gel. Bak bak.
Ay, araba.
Bak iyi izle. Bak bak şuna bak bak. Bak gel. Bak çok değişik bir oyuncak bak. İyi izle. Bak. Bunu tutuyorsun böyle, tamam mı?
Benim seninkini döver. Döver.
Dur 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 bekle bir dur bir dur. <laughs> Bak.
Aa.
Gördün mü böyle bir oyuncak. Tamam geç bunu geç.
Aa bu ne lan böyle?
Kim?
Tarak çıktı galiba. Oğlum ben mahvediyorum ortalığı ya.
Evet. Evet. Toybox'u Muhammed Belir gibi açacaksınız.
Oğlum bu ne lan?
Tarak tarak.
Tarak mı bu?
Hı hı.
Oğlum bu ne ya? Böyle bir şey de bu nasıl takılacak?
Bakayım. Şaka maka cidden kendimi kaptırdım şu an var ya.
Aa bak tarak. Harbi tarıyor ha.
Aa tarak harbi lan.
Ha baksana. Bak çok güzel lan bu. Şimdi başka kaldı mı ondan?
Yok.
Şimdi toy box'lara geçtik. Bunlar ayır köşeye. Bunlar, bunlar bizim merak ettiğimiz o toybox kutularının içindeki oyuncaklar.
Evet. Evet. Bunlar da şüphelendiklerimiz.
Evet bunlar da şüphelendiklerimiz. Bazıları mıknatıs çekiyordu, bazılarını çekmiyordu ama dedik alalım.
Evet.
Bu aç bakayım onları.
Mesela geçen videoda çıkmamıştı. Üzülmüştük.
Evet.
Şimdi ne yaptık? Elimize mıknatısı aldık.
Tüm İstanbul'u dolaştık.
Market market dolaştık. Oğlum biz harbi ruh hastasıyız ha.
Hmm. Sözümüzde durduk mu?
Evet durduk. Aa kalem. Kalem değil mi bu?
Aa, ya yine suluk çıktı ya. Geçenki video gibi.
Bak. Bak bak. Bu yazıyor değil mi?
A, M, M iki, B.
Mesela ilk başta tartıyla gitmiştik. Öyle bir teknikle gitmiştik.
Tartı işe yaramıyor ya.
Aynen.
Hepsinin ağırlığı farklı oluyor. Açıyorum.
Oğlum şüphelendiklerimizde de iyi şeyler çıkmış lan.
Ha. Ana bu ne lan böyle?
Oo bu ne? Allah çarpsın.
Oha.
Bak bir şey diyeyim, bunu ilk defa görüyorum. Bu da kalem.
Aa bu da kalem. Bu da kalem ama farklı bir kalem.
Oğlum bu da güzel.
Güzel şey. Bak geçen geçenki bölümden daha farklı şeyler çıktı.
Çok iyi. Evet, bu kadar çıkmamıştı böyle şey. Yani bu tarz şeyler çıkmamıştı.
Ucunu açıyorsun. Ucunu açıyorsun tamam mı? Şununla böyle yazılar yazıyorsun böyle. Son o merak edilen Toy Box'a yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Oğlum çok değişik şeyler gelmiş lan.
Bakayım ben, bana da aynısı.
Şuraya bak.
Aa o ne? O ne cidden? Aa bana da aynısı çıktı.
Sana mı çıktı? Oha nasıl tutturduk lan onu?
Evet.
Bu ne? Bunun kullan kullanma kılavuzu burada mı?
Aa, aa bak burayı çekiyorsun. Ha.
Tamam çekiyorum, ne işe yarıyor?
Aa, bak buradan.
Ha anladım, hayır hayır bak. Bunu parmağınıza takıyorsun tamam mı? Parmağa taktın ya. Bak şimdi diyorsun bunu diğer taraftan geçireceğim diyorsun. Şurada bir şeyleri var, mekanizması var.
Ha evet doğru.
Şöyle bak takıyorsun bunu tamam mı?
Aynen.
Aa elim <laughs> yapıyorsun.
<laughs> İnşallah böyle yapmıyorlar.
Böyle.
<laughs>
Böyle. Gel. Evet Musa'cığım.
Geldik krala. Woo!
Bak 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 nasıl çekiyor bak.
Hadi inşallah istediğimiz şey çıkar.
Şuraya bak.
Bunun için çok aradık cidden.
Şuraya bak.
İçinize ne doğuyor?
İçimize ne doğuyor biliyor musun? Bence sesçi, ben hesap makinesi diyorum ya.
Ses cihazı. Tamam aç.
Hadi umarım ki. Bu arada müzik kutusu da çıkabiliyormuş.
Aa.
Müzik kutusu da varmış.
Hadi hadi.
Heyecanlıyız.
Tek ben mi heyecanlıyım oğlum? Hadi. Hadi ne çıktı?
Yapma be.
Ya hayır ya.
Oğlum ne çıktı ya?
Ya.
Ya abi ya.
Ne?
Ya hayır ya.
Bir dakika, ses kayıt cihazı falan çıkmadı mı?
Hayır burada bunun mıknatısı var.
Evet çekti.
Tamam mı? Bu böyle birleşiyor. Birleşen bir kalem.
Ya.
Mıknatıs şuradaki mıknatısı çekmiş. Şu içerideki mıknatısı.
Of.
Hayal kırıklığı ya. Sen tüm İstanbul'u dolaş.
Hayır ya. Evet.
Didik didik bütün marketlere git. Bütün böyle dikkat çekenleri, bütün mıknatısın böyle topladıklarını getir burada aç. Bu çıksın.
Heyecan, heyecanlanmıştım oğlum.
Bir şey mi, ben kamerayı bırakıyorum abi.
Hayır ya.
Sen yıkılma, sen bize lazımsın Kerim.
Cidden bak bu bize ilk videoda çıkmıştı. Abi çok aa.
Tamam tamam sakin ol sen. Tamam.
Harbi moralim bozuldu.
Bu hayattan yediğimiz ilk darbe değil. Bu arada size taktik olsun. Eğer ki mıknatıs koyduğunuzda şu arka kısımdan çekiyorsa Bilin ki bu var içinde. Neyse sıkıntı yok. Biz sözümüzü tuttuk, açtık.
Olsun. Evet.
Bak İstanbul'da dolaştık, emek verdik. Hı.
Niyetimiz önemli.
Niyet önemli.
Aynen, niyetimiz önemli.
Niyet sorun değil, sorun.
Biz ne sandık?
Evet.
Ses cihazı veya hesap makinesi sandık.
Evet, bu arada bu arada bir şey diyeceğim.
Niyet önemli.
Yani bu mıknatıs olayı gerçek mi?
Evet. E
Bir, birkaç kişiye sorduk. Yani mıknatısı test edip deneyenler varmış ve çıkıyormuş.
bu arada tekrardan söylüyorum. Önemli olan emek vermemiz.
Evet, aynen öyle.
Helal olsun. Alkış! İşte bu.
Islık, ıslık. Umarım bu videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Bizim için yorucu ama eğlenceli bir video oldu. Bizim hoşumuza giden bir içeriklerden birisi.
Evet. Sonunda bir hayal kırıklığını yaşadık.
Olsun, olabilir, olabilir.
Olsun. Emi dediğim gibi niyetimiz önemli tekrardan.
Niyet önemli tabii. Sıkıntı.
Evet, umarım videomuz hoşunuza gitmiştir.
Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atmayı, kanala hala abone değilseniz abone olup zil tuşunu açmayı unutmayın.
Evet.
M iki B Family, kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın, güle güle, bay bay.
Bakın, hoşçakalın. Sadece kalın. Güle güle. Bay bay. Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Nowadays, nothing really
Bir şey diyeceğim. Şöyle bir şey de olabilirdi mesela.
Hı.
Düşünsene. iki yüz tane alıyoruz. İçinden sadece bu çıkıyor. Bu da olabilirdi.
Çıldırırım ya. Tabii dolaştık, bir şey oldu, gezdik.
Aynen. Test ettik.
Aynen.
En azından bir şey bulduk.
Evet. Neyse üzülme be kardeşim.
Güzel.
Hadi gidelim.
Yani neyse, motivasyonum kendimi şu an moral veriyorum.
Üzülme, sıkıntı yok. Bir dahaki serilerde bulacağız. Bir dahaki serilerde.
Only one of me and nobody's like me. Phone ringing and I tell him it's I got wifey on blinging, she icy. Freeze.